Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar PUBG Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Yani PUBG Lite oynuyoruz. Arkadaşlar ben PUBG Mobile çekmeyi düşünüyordum ama arkadaşlar tabletime indirilmiyor. Çünkü 1.5 GB falan olduğu için indirilmiyor. Ben de PUBG Lite indirdim. Arkadaşlar dediğim gibi PUBG Lite oynayacağız bugün. Arkadaşlar güzel bir oyun yani. <laughs> Hem donmadan kasmadan oynanabiliyor ama çok fazla kişi olunca oynanmıyor. Arkadaşlar bugün takımlı ölüm maçı oynayacağız. Dediğim gibi ölüm maçı oynayacağız. Evet, isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Eşleşsin bir. Ben yine mavi takımdan arkadaşlar, ben buradayım. 5. Bu takım var zaten. Arkadaşlar hemen başlayalım. Haritamız böyle arkadaşlar. Şurada gözüküyor ortada. Bizimki burası, kırmızınınki burası olmalı arkadaşlar. Şurada şöyle gideceğiz, gideceğiz ve onlara basacağız. Arkadaşlar bir başlasın oyunumuz. Oy. Evet arkadaşlar başladı. Burada arkadaşlar ekipmanlar alıyoruz ama daha böyle birazcık başlangıçta böyle oluyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Ha, arkadaşlar başladı. Şimdi arkadaşlar ben eller ekipmanlarımı bir hazırlayayım. Daha başlamış arkadaşlar hatta. Şimdi bir dakika. 760. Tamam. Okey. Arkadaşlar burada varmış ya. Arkadaşlar durun. Ben burada arkadaşlar vektör alırım ve vallahi mutsuz duramam. Arkadaşlar başlayalım isterseniz hemen. Ölüm maçı arkadaşlar. Şu an mavi takım, ben mavi takımlarım arkadaşlar, kırmızı takımlar. Arkadaşlar bayağı güçlü oynuyorlar yani, oynayanlar bayağı. Onların base'e kadar geldim valla. Ne olacak şimdi? Bunlar şuradan izleyelim. Arkadaşlar buradan doğan falan yok ki. Allah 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 Allah. Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar bunlar da öldü. Allah. Arkadaşlar bomba yedik. Koş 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 koş. Canım bir de olsun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bomba yok mu ya bende? Şu otomatik koşmayı açalım. Arkadaşlar dediğim gibi PUBG Mobile'de indirebilirdim de.
İndiremedim. Şey olmadığı için. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi gel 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 gel. Öldü. Üçleş. Allah, ben de öldüm. M416 ile öldüm. Arkadaşlar şimdi bomba var. Bomba varsa çok güzel olur. Allah. Sen kime bomba çekiyorsun oğlum? Sen kime bomba çekiyorsun? Ya mermim bitti ya. Tam aklımda. Gel lan sen buraya. Sen kime laf alıyorsun lan? Okey. Şimdi arkadaşlar şuraya bomba sallayalım. Salla. AK alalım arkadaşlar. AK. Ha, bunda dürbün var mıymış? Güzel. Allah, flash attı. Göremiyorum, kör oldum. Arkadaşlar bunu geri yapmam gerek. Öldüm. Yerdeyken öldüm arkadaşlar. Duman ailesi. Nasıl bir isim ya bu? Arkadaşlar ben hemen şuradan bir silah değiştireceğim. Allah. Şimdi bakalım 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 bakalım. M116. Şimdi bunu devam edelim. Bunun 4x turbo mu var ya? 4x galiba. 8x olsaydı. Ha, adam ölmüş. Ha, ölmemiş. Arkadaşlar şuradan dönüyor. Arkadaşlar şuradan çıkabiliyor muyuz lan? Yok, çıkamıyoruz. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Şuradan bir şey deneyeceğim. Yetişmiyor. O zaman bari şuraya çıkarsın. Yuh. Ya. Nereden ölüyorum abi ya, ben göremiyorum. Arkadaşlar ben vektörle çok iyi oynuyorum ya. Ben vektör oynayacağım. Arkadaşlar devam edelim oyunumuza. Arkadaşlar videoda birazcık donabilir. Normalde hiç donmuyor. Videoda ama donuyor arkadaşlar nedense. Arkadaşlar biz kazandık. Oyun birazcık erken bitti. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 6 dakika mı olmuş ya? Arkadaşlar bir kez daha oynuyorum o zaman. Devam et diyelim. Arkadaşlar hiç oynamayacağım. Bir tane daha devam edelim normal.
Arkadaşlar şimdi bir dakika. Yoksa bir dakika. Arkadaşlar bakın resim çiziyorum. Hoppala. Açalım, iptal iptal. Tamam arkadaşlar, modu değiştireceğim. Şunu kapatalım. Klasikten şunu seçelim. Tamam. Başlayalım. Oy, başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şuraya getirelim. Tamam. Arkadaşlar videoyu durdursam ki başlayasıya kadar ya. Videoyu durdurayım arkadaşlar hatta. Hatta durdurmayacağım, vazgeçtim. Arkadaşlar ben bunu bir 11 dakika falan video olabilir. 11 dakika video. Açılsa sevineceğim. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Başladı oyunumuz. Ama arkadaşlar daha tabii ki daha başlamadı. Uçaktan atlamamız gerekiyor daha. Hoppala. Heh, başladık. Hiç yer seçmeyeceğim arkadaşlar. 57 kişi varmış uçaktan oyunumuzda. 56 kişi işte. Ben de varım. İnsanız. Herkes atla tuşu çıkınca herkes atlayacak. Tamam hadi ben de atlayayım. Evet arkadaşlar, benim takımdan birisi konuşuyor. Ne dedi anlayamadım hiç arkadaşlar. Arkadaşlar dünya. Mikrofonu kapattım. Şöyle kaskı falan filan arkadaşlar. Seviye 1 olmuş ama. Pencereden giriverelim. Ya açılmıyor mu? Ya açılsa güzel olurdu. İçilere bakıyorum arkadaşlar iyice. Sarı bezleri falan var arkadaşlar. 15 tanelik kaç. Kaç ne alaka ya? Aç oto. Açsana. Ya ben böyle başladım. Şimdi yukarılara doğru çıkıyorum. Anam. Arkadaşlar burada silah olmayacağı kesin ya. İneceğim ben. Al işte. Daha silah bile bulamadım ya. Burada aslında çok ev var. Burada silahlar bulunurdu aslında. Sesim birazcık gitti arkadaşlar nedense. Her zaman gidiyor. Allah dur dur.
Levye. Ben levye işimize yaramaz bizim. Allah'ım bu evde küçülmüş ya. Aşağıdaki silahları aldılar mı ya? Heh. Bunları alalım. Okey. Şimdi devam edelim. Bir araba bulsam güzel olur ya. En son alanın dışındaymışım. Şimdi içine girdim. Ben 4 numara mıyım? Evet. Arkadaşlar keşke bunun gibi şeyler de bilinse ya. Güzel olurdu. Devam edelim. Ben nedense kimse yok arkadaşlar ya. Ama 53 kişi kalmış. Nasıl olduğunu ben de hiç anlamıyorum. 52 kişi kaldı işte. Şimdi denize dalalım. Kuş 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 kuş. Birisinde araba olsa bari ya. Böyle siftine siftine gidecek miyiz? Şöyle arkadaşlar arıyorum da. Alacak bir şey de yok. Şu stadyuma doğru gidelim. Bozuk stadyum. Nerede la? Birisini mi gördüm ben? Allah! Öldü. Tamam, okey. Arkadaşlar direkt alıyor, ben hiç demiyorum. Anam. Dur. İki tane aynı silahtan var arkadaşlar. Çok garip. Şimdi arkadaşlar ben gidelim haritaya bakalım ya. O kimse yok mu? 42 kişi kaldı, ne ara. Arkadaşlar stadyuma doğru gidiyorum ben en son. Allah'ım araba olsun ya. Araba iyi oluyor. Bak.
تقدر تشي ثلاثة مو؟ ايه ثلاثة بعد.
Allah. Şimdi bu kapansa. Takım arkadaşımı öldüremezsiniz. Geliyorum. Aa, ölmüş adam.
Ya. Ya kimse yok mu? Bayıldım. Üf ya. Öldüm. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Ama arkadaşlar hala başarabilirim. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapatamadım nedense. Kusura bakmayın. Görüşürüz. Bay bay.